Evet, bugün Valorant'a Darwin ile dereceli girdik. İyi vuruşlardan spike sürelerine kadar çok eğlenceli geçti. Destek olmak için yorum yapmayı unutmayın.
Geliyorum bekle.
Şimdi videoya geçelim. Aleyküm selam ateist kardeşim.
Kim ateist ya?
Beyler.
Sen değil misin?
Hayır.
Oç musun? Değil galiba.
Soruya bak. <laughs> Değil herhalde. <laughs> Smoke alsana Claw, bak onun gibi fazla vurursun. TC dönersen ooo Darwin işte benim oğlum.
Ya hadi amına.
Beni alacaksın oğlum.
Güvenemedim.
Ya biraz daha boş yapacaksan bitireceğim.
Dedim ki bak entry'yi saldım size.
Sustur kardeşim, hadi sustur.
Daha konuşan dal yaradan sesleniyorum. Buradan sesimi kapatırsan kapat amına koydum.
Şimdi arkadaşlar kocaman bir muz yiyorum.
Diyor mu? Ha ya yap. Tamam gel vereyim gel.
Ha.
Aa yarram ye.
Bir dakika bir dakika. Çaldı mı şerifini?
Ben şaka yaptım, şakacıktan.
Darwin ver lan şerifini adamın.
Kanka ya. Şaka yaptık yani hocam.
Bu benim takımıma laf mı yapıyor? Ben bunu yerim ha.
A'ya sert geldi.
Gel buraya.
A2. 3 A.
İyi Evelyn. Bu bir kere olacak. Hop. Aa, vurdum da olmadı. Hadi Reyna, güvendim sana. Ora var var, iki kişi var orada.
Bir can önünde vur.
Önümde lan.
Ya am kapalı.
Ben sana inanmıştım Reyna. İşte benim oğlum.
Sizin yüzünden gittim Sage aldım. Orospular.
Bunlar dönüyor mu? Biri senin oraya geliyor olabilir.
Smoke geliyor.
Hadi am bir tane vur var ya.
Bir tane vuracağım.
Oy. On da orada. Ne oğlum orada yok diye biliyorum.
Buradaymış ya, yeter artık ya. Smoke içi.
Smoke içi.
Aa! Abi bu görmediniz.
Sarstı ya.
Oğlum önceki vuruşlarıma bak, vuramadığım adama bak ya.
Ne yapayım ben buna?
Doma.
Pikleme kardeşim, pikleme.
Ne düşman azdıracak. Anayın amı ne bu?
Koş koş, hepsi AC'de.
Geldi. Geç gelsene.
Bir kişi burada.
Orospu çocuğu biriyim. Birime vururum lan en azından.
Ya ulan seni Reyna bir vursaydım da mal gibi kalaydın.
Evet.
Adamlar leş gibi oynuyor bu. Alacağız Allah Allah. Al bir iş, kok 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 aldı ağzına bir yer. Bir dakika, iki geldi.
Bekleyeceksin sen.
Ben pikleyeceğim.
Geliyorum bekle. Lan.
Tamam vurdum işte
Aa yarram.
Olmaz.
benim oğlum. Clove vurdu oğlum hepsini, sakin olun.
Yardım.
Lan Clove nereye gidiyorsun am? 3 kişi vurdum ya.
Niye döndünüz hepiniz?
Bu turu vermeyin. Flash at bir iş bence, vurur onlar. Lan flash at artık ama tüm takım öldü ya.
Flash atarım.
57 57 57.
Tüm takım öldü, flash atmıyor hala.
Şansı gördün mü?
Abi şaka mı ya?
57 lan 57.
Mükemmelsiniz bak, o kadar söylüyorum.
Şurada var o şurada.
Lan baksana bir iç sarsını direkt atsana, ultiyle koşayım. Ulan kör attı kör.
Bura bura.
Flash'ımı attım flash.
Reyna önünde jet var direkt. Jet önünde direkt.
Ne geldi?
İşte benim oğul. Ne diyeceğim?
Ne olur gel artık ya.
Kronomer vandal olanlar mı?
Kır.
Elini sikerim. Lan yapma yapma.
Ya dedim ama sana.
E ne yapayım?
Tamam sakin, alırız alırız.
Niye kırıyorsun sen duvarı?
Attım adamları.
Bayağı vurduk.
Wow.
Payık. Spayık. <laughs> Spayık nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh!
O ne lan?
Tamam beyler, tamam, sıkıntı yok.
Oğlum Jet'i nasıl vurdu? <laughs>
Spike nerede? Spike.
Arkadaşlar pozisyon değiştirmek bayağı önemlidir. Şimdi göreceksiniz faydasını. Bak. Mesela niye böyle bir şey yaptım?
Ya ama hareketler yapıyorsun ya.
Spike burada oğlum, dur.
<laughs> Hadi lan Reyna.
Oha!
Aa, heyecanlandırdın beni.
Amına.
Bitti abi oyun şu an. İşte.
İlk defa flash kullandı amına koyayım ha.
Helal.
Defa değil mi?
Ama bu tutuyorum.
Oyna beyler.
Bu duvarın amacı yok, Allah kahretsin.
Nasıl yani?
Ora mı lan?
Aa gel gel.
Amını siktiğim, niye sonradan söylüyorsun?
Kapı açılmış, görmüyor musun haritada?
Trap vardır burada.
Nasıl göreyim ama haritaya mı bakayım oyundan mı?
Spike burada.
Spike A'da düştü.
Oha lan 3
Ya.
Oğlum piklemeyin la.
var.
Oğlum gitme gitme.
Gel gel gel.
Niye doğdun?
Lan niye buraya atıyor? Aa.
Nereye atayım abi?
Lan boş bura boş.
Oğlum vursana.
Harbi mi lan? Harbi boşmuş lan.
Canları az ha.
Attılar şöyle.
Bir
Ölmeyin lan.
Öyle pikleme bence.
düşman kaldı. Ultim hazır.
Ben ona tıklamadım ki.
Vandal yok mu oğlum?
Orospu çocuğa!
Benim ama.
<laughs> Sakin.
Ya nasıl oraya girdin oğlum sen?
Elinde saklan.
Nasıl girdin ya?
Nice.
Diyecek yaşa geldim ya.
Bu adam hile.
Bir ses çıkarmıyor, bir ses
Birim değil mi?
Evet.
çıkarmıyor anası.
Çok fena burası değil.
Bana attı sarsamı.
Ulan bura var.
Ya yapacağın işin amına koyayım ya.
Oğlum duymuyor musun?
Ne oldu lan? <laughs>
Lan anasını.
Ne oldu? Ya anladın. Ya sabır amına koyayım.
Yerimiz belli oğlum zaten.
80 ya.
Ya patates oldunuz be kardeşim. Tural 1000 VP.
Ya bunlar ne?
Söz şu an.
Aslan.
Patladı bu arada, eğer silahı sevleyeceksen.
Patladı yarram.
Sakin.
Aha.
Nice lan yap.
Patladı patladı.
Aldım. Aldım aldım aldım. Hadi hadi hadi.
İmkansız.
Aa!
Hayır! Lan bu nasıl olabilir?
Bu ne?
Amına yolla koyayım.
Al infoyu bırak ya, gerek yok.
C de var lan.
Spike A'da düştü.
80 Reyna. Tamam ya, aldı gece.
Burada.
Drop atın lan. Orospu çocukları. Anayı sikim bridge. Tutabilirsin tesisat ya.
Bridge ne ya, bak kaç yıl geçti senin bu bridge'e bridge deme.
Kaptı.
Aga smoke'tan nasıl vuruyorsun ya? Onu vur ama ya.
Ya Orçun evladı neredesin? Neredesin ya?
Dolduruyorum. Beşli bela.
Ya ben daha hızlı vurdum.
Evet.
Çocuğu öl ya, öl öl.
Bayıldı.
Benim mermi anası herhalde. <laughs> Allah'ım.
Görüşürüz.
Oh!
Helal var.
Ah! Yok ya. Arkaya müzik girecek mi burada?
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin. Yo.
Nerede?
<laughs>
Yes sir.
Arkaya müzik girmesi lazım diyor.
Daruste.
<laughs> Arkaya müzik
Adama bak,
Nasıl
girmesi lazım.
arkaya müzik girecek mi diye soruyor.
boşalttım öldüm ya.
Hangi amına attı onu bana?
Göstermiyorlar.
Şey de kapıda.
Dolduruyorum.
Çok mantıklı lan.
Sis atıyorum.
<laughs>
Babana baksana.
Oçun evladı.
Lan sakin.
Geçti sağda sağda sağda. Jet sağda, jet sağda.
Jet jet.
Ama bu ne ya? Pompalı mı almıştı bu? Vandalım var bu arada.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisiniz be C.
Canı bir.
Bu adam niye C basmıyor? Clove almış bir de. Şuradan biri pikliyor. Ona ilk ben çıkayım bence.
Gözlerini kapatalım. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ya yeter!
Hep de Sage ölüyor.
Spike C'de düştü.
Oğlum çıkma dedim.
Oğlum ben daha hızlı vuruyorum. Mermi gitmiyor.
Çevirebiliriz.
Anasını amına kayboluyor ya. Ya oğlum ben elimi yüzümü yıkıp geleyim, Allah belanı versin.
Gösterme.
Aynen Outlaw. Oğlum buraya kimse bakmıyor ya.
Geçti solun. Reyna.
O da varmış.
Düşman yer.
Yakınınız var bir tane.
İki var iki. Arı.
Benim attım. Pardon pardon pardon.
Sis atıyor.
Oğlum arkanız birim var birim.
Sağında lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda biri iç.
Bir düşman kaldı.
Oyala oyala. İşte tamam.
143 143 ne lan?
Tek tabanca.
Ya şu birimin smokları yüzünden kimin nerede olduğu belli olmuyor.
Ben bir de Sage almayacağım ha.
Niye lan fazla vurmuşsun?
Abla. O zaman Marshall.
Lan push 5 diyorum 5.
Tamam kardeşim 3 vurmamışsın ona sevi.
Ya şunu atmayın artık ya.
Gizlice bakmak yok.
Bayıldı gel.
Geliyor tut.
O pisi varmış lan.
Yakın yakın. Hiç can var mı?
Nice.
Bakın şimdi.
Niye vuruyorsun?
Can verir misin can?
Solunda biri. Jet.
Oğlum nasıl tek at?
Dedim.
Ultisi dolacak Sage'in.
Nice.
Aynı şekil Clove'un da. Silahları sevleyin. Para yok zaten. Darwin mi bitirdi? <laughs> İşte benim oğul. Çok iyi. <laughs> Kok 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 arkadaşlar Darwin'in ağzına verdim.
Orospu.
Yerinde.
<laughs> Darwin'in ağzına verdim video başlığı.
Vuruşu sadece.
<laughs>
Daha uzak.
<laughs>
Vuruşu.
Uçarak peek attım adama ya.
Ama böyle olmaz ki amına koyayım ya. Bir ben geçiyorum bir sen geçiyorsun.
<laughs>
Ya vuracaksan vur hayır ben de oynama ya.
<laughs> Kapışmaya bak.
Kanka ben vurmaya çalışmıyorum o yüzden.
Ya sanmıyorum geçtim amına koyayım.
Drop atabilecek var mı? Drop var mı?
Sana yardım başı var. Vermiyor şu piçe ya.
Ne diyorsun lan?
Boşa gidiyor amına.
Sis atıyorum.
<laughs> Aynen.
Gir baba attım köre gir baba gir baba.
Bende ne var bende izle şimdi. Vay orospu.
Onu nasıl yaptım lan ben?
Geri dönebiliriz.
Sen bir can, gel sana bir can vereyim. Canım fullensin en azından.
Biri sağda 120.
Ya yok ben can fullemeden de vururum.
İkisi de arka bu arada.
Yok ben fullleyeceğim gel.
Evet.
Gel lan.
Eşek boşa bastı mal.
Aga Reyna benim silahımdan vurdun la. Kili bana yaz da.
Evet.
Atarız Clove.
Benim Vay orospu var. İstediğiniz bir akşam ben sizi kaldıracağım.
Kitle.
Bu aya gider mi ya?
Sesleri salıyorum.
Gitti herhalde.
Diğer map'e gitti lan.
Nereye gitti lan?
<laughs>
Oğlum dünya dışına çıktı herhalde, hiç gözükmüyor.
Attım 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 attım
Hassasiyet kodu gelir mi?
Ne
attım.
Hadi.
görecekler?
Lan.
Varsa.
Flash atarım.
At.
Beni kaldırsana beni kaldırsana.
120.
Kore mola.
Oğlum.
Bacına koyayım dur.
Spike B'de düştü.
Sakin oyna.
Aldım hele.
Am gibi oynama. Sakin oyna.
Mallara bak nereye gidiyor? Gitsin gitsin Spike senin.
Mal orospular ya. Sakin. Sakin ol.
Diğeri kapıdan geçti kanka C'de.
Tam vur.
Sağda.
Bir düşman kaldı. İş kafada bitiyor.
Meşaleden gelecek. Meşale ne? Şelaleden gelecek.
Spike aldım.
Şelale.
Meşaleden geliyor.
Sen konuşuyorsun gerizekalı, bu grupta konuşuyor.
Yaram ye.
Çözüyor.
Çözümü bırak.
Tek tabanca.
İşte benim oğlum.
Vay.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Ne oluyor lan?
Beni ağlatacaksın oğlum. Evet arkadaşlar, SC taşıma videosunun sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Artı 29 verdi bu arada. Sana da bir artı 15 vermiş.
Kaç verdi?
<laughs> 12 vermiş. <laughs> Oha lan, ISO'yla 4 kere arda arda kaybetmiş. 22, 20, 28 vurmuş. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.
Karşılaş.